Bahsettiğin o snapback mekanizması, yani uluslararası yaptırımların topyekün geri dönmesi halinde ne olur? Mevcut işsizlik oranları daha da fırlar, temel ilaçlara, tıbbi cihazlara, teknolojiye erişim ciddi şekilde kısıtlanır. Ülkenin zaten var olan uluslararası izolasyonu daha da derinleşir. Bunlar biliniyor. Tüm bu olumsuzluklar ortadayken bile rejimin rotasını değiştirmeye niyetli olduğuna dair en ufak bir işaret yok.
İşte burası gerçekten işin vahametini ortaya koyuyor. Yani milyonlarca vatandaşının en temel haklarından biri olan ana dilde eğitim gibi bir konuda verilen sözün tutulmaması. Bu bize Pezeşkiyan'ın rejim içindeki gerçek gücü, etki alanı hakkında ne anlatıyor? Acaba rolü sadece rejimin daha kabul edilebilir bir yüzünü göstermekten ibaret bir vitrin mi? Ne dersin?
Açık Mikrofon.
Değerli izleyiciler, Açık Mikrofon'un Türkçe bölümüne hoş geldiniz. Bugün seninle birlikte İran'daki güncel durumu, rejimin kendi öncelikleriyle halkın, özellikle de belirli toplulukların temel ihtiyaçları arasındaki o derin gerilimi masaya yatırıyoruz. Cumhurbaşkanı Mesut Pezeşkiyan'ın Birleşmiş Milletler'deki son konuşması bu konuya giriş yapmak için iyi bir vesile oldu aslında. Bu derinlemesine incelemedeki asıl amacımız ne? Rejimin ayakta kalma stratejisi, uluslararası ilişkilerdeki yeri, özellikle bu yaptırımlar meselesi ve tüm bunların ülke içindeki insanlar, bilhassa Güney Azerbaycan gibi bölgelerdeki topluluklar üzerindeki somut sonuçları arasındaki karmaşık bağlantıları biraz olsun çözmek. Şimdi Pezeşkiyan'a sık sık ılımlı, hani reformcu etiketleri yapıştırılıyor ama BM kürsüsündeki tavrı oldukça sertti. Yani resmen meydan okuyordu. Pekala, gel bu konuyu biraz daha deşelim. Yani ılımlı diye bilinen Pezeşkiyan Birleşmiş Milletler'e gidiyor ve Batı'ya karşı, nasıl desem, beklenmedik derecede sert bir duruş sergiliyor. Ne oluyor burada?
Ya buradaki durum bence Pezeşkiyan'ın kişisel eğilimlerinden çok İran'daki yerleşik güç yapısının temel bir refleksini gösteriyor aslında. Yani BM'de nükleer program konusunda Batı'nın taleplerine karşı çıkması, İran'ın snapback mekanizmasına hazır olduğunu söylemesi ki bu mekanizma ne demek? Daha önceki anlaşmalarla kaldırılan BM yaptırımlarının otomatik ve hızla geri getirilmesi demek ve dış baskılar karşısında asla geri adım atmayacaklarını vurgulaması aslında doğrudan dini lider Ayatullah Hamenei ve Devrim Muhafızları Ordusu'nun dünyaya vermek istediği mesajın bir tekrarı gibi. Bu mesajın özü de şu: rejimin bekası her şeyden, yani ülkenin ve halkın refahından önce gelir.
Pezeşkiyan'ın İran'daki güç denkleminde, yani dini lider ve o güvenlik bürokrasisinin gölgesinde kaldığını unutmamak lazım. Onun sözleri kişisel bir çıkıştan çok rejimin o kökleşmiş ideolojisinin ve ne pahasına olursa olsun hayatta kalma ilkesinin bir yansıması aslında.
O zaman buna net bir şekilde önce rejim, sonra halk stratejisi diyebilir miyiz? Çok açık görünüyor çünkü. Çünkü bir tarafta bu türden sert uluslararası restleşmeler var. Diğer tarafta ise ülke içinde giderek derinleşen, yani halkın belini büken bir ekonomik kriz yaşanıyor. Milyarlarca doların ülke dışına aktığı söyleniyor. İşte Lübnan, Suriye, Yemen, Irak gibi yerlerdeki vekil güçlere, yani İran'ın bölgedeki çıkarları için desteklediği silahlı gruplara gittiği konuşuluyor. Ama aynı zamanda ülke içinde temel ihtiyaçlar, işte altyapı yatırımları, eğitim, sağlık hizmetleri gibi alanlar ciddi şekilde ihmal ediliyor. Enflasyon zaten almış başını gitmiş, yoksulluk artıyor ve belki de en acısı ülkenin geleceği olan o eğitimli gençler daha iyi bir yaşam umuduyla kitleler halinde ülkeyi terk ediyor. Beyin göçü dediğimiz şey. Bu da ülkenin potansiyelini alıp götürüyor resmen.
Tam olarak öyle. Hı hı. Büyük resme baktığımızda rejimin kendi ideolojik hedeflerini ve o bölgesel projelerini gerçekleştirmek uğruna halkın refahını sistematik bir şekilde ikinci plana attığını, hatta yani feda etmekten çekinmediğini görüyoruz. Pezeşkiyan yönetiminin ve rejimin genel olarak hani tansiyonu düşürmek yerine, bir uzlaşma aramak yerine daha fazla yaptırımı göze alan bir tavır sergilemesi, bu sıradan İran vatandaşlarının günlük hayatta karşılaştığı zorlukların, çekilen sıkıntıların ideolojik bir direniş adına ödenmesi gereken kabul edilebilir bir bedel olarak görüldüğünü gösteriyor maalesef. Bahsettiğin o snapback mekanizması, yani uluslararası yaptırımların topyekün geri dönmesi halinde ne olur? Mevcut işsizlik oranları daha da fırlar, temel ilaçlara, tıbbi cihazlara, teknolojiye erişim ciddi şekilde kısıtlanır. Ülkenin zaten var olan uluslararası izolasyonu daha da derinleşir. Bunlar biliniyor. Tüm bu olumsuzluklar ortadayken bile rejimin rotasını değiştirmeye niyetli olduğuna dair en ufak bir işaret yok.
Bu gerçekten çok düşündürücü. Yani liderlik uluslararası platformlarda bu kadar keskin mesajlar verirken, kendi vatandaşları içeride bu kadar büyük bedeller ödüyor, bu denklem nereye kadar sürdürülebilir? Özellikle Pezeşkiyan'ın hani seçilmeden önce verdiği bazı temel vaatleri bile yerine getirememesi durumu daha da içinden çıkılmaz hale getirmiyor mu?
Kesinlikle, evet. Bu nokta Pezeşkiyan'ın ve genel olarak İran'daki Cumhurbaşkanlığı makamının gerçek etki alanının ne kadar sınırlı olduğunu gözler önüne seriyor. Hatırlarsan seçim kampanyası sırasında önemli vaatlerinden biri neydi?
İran'daki Fars olmayan toplulukların kültürel haklarının genişletilmesiydi. Özellikle de Güney Azerbaycan'da yaşayan milyonlarca Azerbaycan Türkü çocuğunun kendi ana dillerinde, yani Türkçe eğitim alabilmesi için gerekli adımların atılacağı sözünü vermişti. Bu, o bölgedeki insanlar için, yani yıllardır süregelen bir talebin karşılanması adına büyük bir umut yaratmıştı gerçekten.
Evet, bu vaat çok konuşulmuştu. Özellikle Güney Azerbaycan'daki dinleyicilerimiz için bunun ne kadar hassas ve önemli bir konu olduğunu biliyoruz. Peki sonuç ne oldu?
Sonuç maalesef tam bir hayal kırıklığı. Seçimlerin üzerinden zaman geçti ama bu konuda somut hiçbir adım atılmadı. Sıfır. Okullarda eğitim dili hala ve sadece Farsça. Azerbaycan Türkü çocuklar kendi ana dillerini okul çatısı altında öğrenme ve geliştirme hakkından mahrum bırakılmaya devam ediyorlar. Bu durum yani basit bir eğitim politikası meselesinin çok ötesinde anlamlar taşıyor bence. Bu milyonlarca insanın kültürel kimliğinin sistematik olarak aşındırılması demek, yok sayılması demek ve ülkede zaten var olan derin eşitsizliklerin daha da pekiştirilmesi anlamına geliyor. İnsanların kendi dillerini kamusal alanda, özellikle eğitimde kullanamaması, onların, nasıl desem, ikinci sınıf vatandaş olarak görüldüğünün de bir işareti aslında.
İşte burası gerçekten işin vahametini ortaya koyuyor. Yani milyonlarca vatandaşının en temel haklarından biri olan ana dilde eğitim gibi bir konuda verilen sözün tutulmaması. Bu bize Pezeşkiyan'ın rejim içindeki gerçek gücü, etki alanı hakkında ne anlatıyor? Acaba rolü sadece rejimin daha kabul edilebilir bir yüzünü göstermekten ibaret bir vitrin mi? Ne dersin?
Bu durum İran'daki güç yapısının doğası hakkında çok temel bir gerçeği bize gösteriyor, evet. Cumhurbaşkanlığı makamı özellikle rejimin temel ideolojik çizgilerine, o yerleşik güvenlik anlayışlarına veya Fars merkezli ulus devlet yapısına dokunan hassas konularda son derece sınırlı bir hareket alanına sahip. Pezeşkiyan'ın ana dilde eğitim gibi aslında temel bir insan hakkı olan bir konuda bile en ufak bir ilerleme sağlayamaması, iç politikada dahi ne kadar kısıtlı bir kontrole sahip olduğunu kanıtlıyor resmen. Dış politika, nükleer program, bölgesel askeri operasyonlar gibi stratejik konularda nihai kararların zaten dini lider ve ona bağlı güvenlik aygıtı tarafından alındığını biliyorduk. Ama bu örnek,
Bu örnek, eğitim gibi temel bir iç meselede bile Cumhurbaşkanının inisiyatif alamadığını gösteriyor. Sistem, her zaman için merkezi kontrolü, tek tipleştirmeyi, yani bölgesel veya etnik farklılıkların kamusal alanda görünür olmasını engellemeyi önceliklendiriyor.
bu haklar genellikle işte ulusal birlik veya güvenlik gerekçeleriyle kolayca feda edilebiliyor.
Dolayısıyla Pezeşkiyan'ın BM'de sergilediği o sert duruş da kendi özgün vizyonundan ziyade sistemin o değişmez ve katı tavrının bir tekrarı, bir yankısı olarak okunmalı bence.
Anlıyorum, anlıyorum. Bu analiz resmi daha net görmemize yardımcı oluyor. Peki, tüm bunlar ne anlama geliyor? Yani bu gidişat nereye varır? Rejim inatla uzlaşma yerine çatışmayı, diyalog yerine meydan okumayı seçiyor gibi görünüyor. Bu ısrar ülkeyi geri dönülemez bir yola, belki de bir başarısız devlet senaryosuna doğru itiyor olabilir mi sence?
Maalesef mevcut işaretler ve gidişat bu yönde ciddi endişelere yol açıyor. İran yönetiminin uzlaşma ve reform yerine sürekli olarak çatışma ve direnme politikasında ısrar etmesi, ülkeyi hem içeride hem dışarıda giderek daha kırılgan bir hale getiriyor. Ekonomi zaten yıllardır malum, yaptırımlar, kötü yönetim, yolsuzluklar nedeniyle can çekişiyor. Toplumun farklı kesimleri arasındaki güven bağları çok zayıflamış durumda. Ülkenin çeşitli bölgelerinde özellikle Fars olmayan nüfusun yoğun olduğu yerlerdeki insanlar ciddi siyasi, kültürel ve ekonomik baskılarla karşı karşıya. Yani Güney Azerbaycan'daki kültürel hakları için mücadele eden milyonlarca Türk'ten, Huzistan'da çevresel felaketlerle ve ayrımcılıkla yüzleşen Araplara, Belucistan'da sistematik yoksulluk ve güvenlik baskısı altındaki Beluçlara kadar birçok topluluk kendilerini dışlanmış ve baskı altında hissediyor. Rejimse bu derinleşen sorunlara yapısal reformlarla çözüm aramak yerine ne yapıyor? İçeride muhalefeti ve farklı sesleri bastırma yoluna gidiyor. Dışarıda ise gerilimi tırmandırarak dikkatleri başka yöne çekmeye çalışıyor. Bu tam bir kısır döngü yaratıyor tabii.
O halde Pezeşkiyan'ın BM'deki o meydan okuyan sözleri aslında rejimin bu genel stratejisinin ve önceliklerinin bir teyidi niteliğinde mi? Yani rejim liderliği kendi iktidarlarını ve ideolojilerini korumak adına gerekirse ülkenin topyekün bir çöküşe gitmesi riskini bile göze alabileceklerini mi ima ediyor? Kontrolü kaybetme ihtimalindense çökmüş bir ülkeyi yönetmeyi mi tercih ediyorlar? Bu mudur yani?
Tam da bu noktaya geliyoruz aslında. Rejimin bu yolda, yani reformdan kaçınma ve baskıyı arttırma yolunda ısrar etmesi son derece tehlikeli bir oyun. İçerideki etnik, sosyal ve ekonomik fay hatlarını daha da derinleştiriyor, halkın çektiği acıları katmerleştiriyor. Bu biriken gerilim ve hoşnutsuzluk gelecekte çok daha büyük ve kontrol edilemez istikrarsızlıklara kapı aralayabilir potansiyel olarak.
Ancak rejimin mevcut hesaplaması şu şekilde görünüyor. Kontrolü gevşetme potansiyeli taşıyan, sistemin temel direklerini sarsabilecek herhangi bir anlamlı reform yapmaktansa, hatta çökmekte olan bir devlet üzerinde bile olsa mutlak kontrolü sürdürmek daha tercih edilir bir seçenek. Bu yaklaşım sadece İran halkının bugününü değil, aynı zamanda ülkenin geleceğini de belirsiz ve tehlikeli bir yola sürüklüyor maalesef. Milyonlarca insanın umudu ve potansiyeli bu katı tutum nedeniyle heba oluyor maalesef.
O zaman bugünkü derinlemesine incelememizi şöyle bir toparlayalım. İran'daki temel gerilimin, rejimin kendi varlığını her şeyin üzerinde tutan o hayatta kalma içgüdüsüyle halkın temel refah ve özgürlük talepleri arasındaki derin ve uzlaşmaz çatışmada yattığını görüyoruz. Ilımlı olarak sunulan Pezeşkiyan'ın bile bu katı sistem içinde ne kadar sınırlı bir güce sahip olduğunu, ana dilde eğitim gibi temel bir vaadi bile yerine getiremediğini konuştuk. Rejimin ideolojiyi ve kontrolü, pragmatizmin ve halkın ihtiyaçlarının önüne koymasının ağır sonuçları oluyor. Peki bu karmaşık durum dinleyicimizi neden ilgilendirmeli?
Bu durum seni doğrudan ilgilendirmeli çünkü İran'da yaşananların etkileri sadece ülke sınırları içinde kalmıyor. Bu birincisi bölgesel istikrarı derinden etkileyen bir konu. Yani İran'ın politikaları, attığı adımlar tüm Orta Doğu'da dengeleri değiştirebiliyor. İkincisi, küresel enerji piyasalarında da önemli dalgalanmalara neden olabiliyor. Ama belki de en önemlisi İran içinde yaşayan milyonlarca insanın hayatı doğrudan bu politikalar tarafından şekilleniyor. Özellikle de senin gibi, Güney Azerbaycan'daki milyonlarca Azerbaycan Türk'ü gibi kendi kültürel kimlikleri, temel hakları ve gelecekleri bu rejimin kararlarına adeta rehin düşmüş toplulukların kaderi söz konusu. Oradaki insanların günlük yaşamları, umutları, mücadeleleri bu büyük siyasi denklemin tam merkezinde yer alıyor.
O halde bu konuyu kapatırken sana üzerinde düşüneceğim bir soru bırakalım. Rejimin sergilediği bu değişmez gibi görünen katı öncelikler, içeride artan baskı ve dışarıdaki gerilim politikası düşünüldüğünde, liderlik bu gidişatı değiştirmekten ne kadar kaçınırsa kaçınsın, hangi öngörülemeyen iç veya dış olaylar, hangi birikmiş toplumsal dinamikler nihayetinde bir rota değişikliğini kaçınılmaz kılabilir? İran'ı ve dolayısıyla bölgeyi nasıl bir gelecek bekliyor? Bu sorunun cevabını tabii ki zaman gösterecek ama üzerine düşünmek, gelecekteki olası gelişmeleri anlamak açısından kritik öneme sahip diye düşünüyorum.
Açık Mikrofon.